Merhabalar, merhabalar. Yeniden kamera karşısında. Maalesef ikinci defa bunu çekiyorum. İlk çektim ve yanlışlıkla kaydı durdurdum. O yüzden ikinci çekiş. Başlıyorum. Ee, şuradan hemen arabaya alıp tek piramit ayısını yapmayacağım. Çünkü piramitte kafam aşırı karışıyor. Altına da toplayacağım. İkinci defa buraları şey yapıyorum. Şuraları hızlıca yapıyoruz. Bunun arkasından direkt şuraya atacağız. Aç. Hadi sen oğlum aç. Speedrun gibi düşünebiliriz bak bunu aslında. Bir türden speedrun işte. Koyu kum çöl ayısı. Koyu çöl ayısı gibi bir şey. Ne olduğunu bilemiyorum. Yemin ederim bir tane koydum. Aslında öyle şey yapmayacaktık da. Hmm, hemen şöyle şey yapacağız. Ee, Aha şuradan da çıkalım. Sen aynen anahtarı da burada. Direkt şöyle şey yaptık. Çok güzel. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Speedrun gibi oluyor. Evlerin içinde zaten şey olmadığı için. Ama ben direkt şeyleri yapayım ya. Zaten diğerleri pek de önemli değil ama. Şuraya şöyle şunun kafasına çıkamadık. Şuradan şeyini çıkalım. Direkt şuradan da şuraya çıkalım. Tamam, buradakileri topladık. Şimdi Grumble'a doğru gidelim. Grumble'ı da bir kurtaralım. Buradan çıkışa varıyoruz direkt.
İlk bir Grumble'ı kurtaracağız. Ondan sonracığıma yapacağız yapacaklarımızı. Tamam, ilk Grumble'ı kurtaramadık. Çıktık, çok güzel. Oyuna şu tırmanma özelliği geldi mi? Bayağı güzel oldu ha oyun. Çık çık çık. Olmadı bak. Bir dakika. Tamam, burası yüksek. Aman, hayır sen niye benim arkamdan geldin ya? Güzel, şimdi Grumble'ı kurtardık. Altın var mı? Altın. Şuradan da direkt altınımızı alacağım. Sen şuradaki yere gidelim. Piramidi kurtarmayacağız diye söylemiştik. O yüzden piramitten direkt çıkıp gidiyorum. Ha bu arada stickerları en son yapacağız. Penguenimizi şuradan hemen öldürelim. Penguen. Gel lan buraya. Şimdi bir teorimiz var. Ee, bu teori e, bütün şeyler e, geri dönebilirim. İşte mesela şuradaki su e, şeyi temsil ediyor.
Ka- su Ha, su kaplumbağa köyünü. Buradaki şey e, buz şeyi temsil ediyor. E, koca evi. Pardon, buz diyorum. Buz kar vadisini. Şuradaki kum tabaka e, Beemothep çölünü. Tren koca evi. Ama kovanı belli eden bir şey yok. Yani burada kovanı belli eden hiçbir şey yok. Çok büyük bir gizem gibi aynı. Hatta şurada sticker yerini de söyle bak. Koca evdeki, bak koca ev deyip duruyorum ya, şu kar vadisindeki penguen sticker'ının olduğu yer. Bizi niye buraya kadar fırlattın ki abi? Oyuna bak ya, istemediğimiz yere doğru gittik. Uç. Ne oldu lan? Gelelim hadi, hızlı hızlı hızlı. Buradan tam gelmişken sticker'ımızı da alalım bari. Ya bir dur. Öleceğim. Ana sıkıldım lan. Zaten bakın altı tane bulmuşum. Zaten ben orada altın ayı tam açacaktım. yüz yirmi beş tane şey oldu. Bir anda yanlışlıkla kayıtı bitirdim ya. Ondan sonra çık. Ya abi sıçacağım ama ya. Tövbe tövbe ya. Bu ne ya? Ben burayı halledip geleceğim sanırım. Aldım bunu yine. Şimdi koşup evet, şuradaki altınları da almayı unutmuşuz lan. Hı. Timsah Gölü'ne doğru gidelim be. Timsah Gölü'nde. Tamam. Ha, Cleo buydu. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Sadece ayıları kurtaracağız. Altınları almayacağız. Altınları ben tamamlayacağım video dışı zaten. Bu yüzden altınları almayacağım. Yine önüme geleni alırım da. Almaya çalışmayacağım.
Hmm, şimdi kaç tane topladığımızı da bilmiyorum. Kaç tane kurtardığımızı da bilmiyorum ki. Ha, üstte Ramses kaldı. Başka da kalmadı. Ondan sonra Zeprix'te şey var. Sand var. Ananı avradınız. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Sıkışıyorduk. Çok güzel. Zıpla. Uzaklaşayım. Evet arkadaşlar, bugünün Beemothep çölü böyle oldu. Pek de iyi olmadı biliyorum. Yani piramidi bitiremedik. Sonra parayı bitiremedik. Çünkü acil bir işim var. Yani bu yüzden olmadı işte yani bilirsiniz. Söyleyemem özel bir iş. Peki. Yemek yiyeceğiz. Bu yüzden artık kapatmam lazım. Hepinize görüşürüz. Sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde geri videolarımı izleyin lütfen. Ve abone olun.